Yukarıdaki eşitliğe göre dokuz üzeri x'i bulmaya çalışalım. on beş üzeri x'i ben parçaladım. beş üzeri x ve üç üzeri x şeklinde. Diğer tarafı parçalayalım. beş üzeri x ve beş şeklinde parçalayabilirim. Peki buradaki beş üzeri x'ler gitsin. Ben o zaman üç üzeri x gördüğüm yere beş yazabilirim. dokuz üzeri x bunun karesi. Her iki tarafın karesini alırsam dokuz üzeri x eşittir beşin karesi yani yirmi beş olur. Doğru cevabımız D'dir. A kümesinin elemanlarını yazalım. Tam sayılardan oluşmakta. Aynı zamanda dört katının üç fazlası. Eksi iki versek kaç geldi? Eksi beş. Eksi bir versem kaç geldi? Eksi bir. Bundan sonra üç. dört arttırırsam burası yedi, on bir, on beş şeklinde devam etmekte. Buradan da geriye doğru. Peki sıralı olma özelliğimiz var. Hepsi sırasına uygun bir şekilde yazarsak sıralı olma özelliğimiz var. Arada olma özelliğimiz var mı? Herhangi iki tanesini aldığımda dört katının üç fazlası yine bir tam sayı oluyor mu? Bakın bir ile eksi bir ile üç arasına baktığımızda burası olmaz. Bu özelliğimiz yanlış. Çarpma işleminde kapalı olma özelliğimiz var mı? Diyelim ki bakın yedi ile üçü çarparsak burası kaç olur? yirmi bir. Bundan sonraki gelecek olan terim on dokuz, yirmi üç yani yirmi bir yok. Kapalı olma özelliğimiz yok. Yalnız bir doğru, doğru cevabımız A'dır. A kümesinin elemanlarını yazalım. K pozitif bir tam sayı olmak şartıyla beşin katı olan sayıda K'ya bir verdim, beş, iki verdim, on, on beş, yirmi, yirmi beş şeklinde devam ediyor. Nereye kadar? Sonsuza kadar. A kümesi hangileri için kapalıdır? Çıkarma işlemine bakalım. beşten on çıkarttım. Eksi beş. Burası kapalı değil. Yani tekrar bu kümenin elemanı olmalı. Bölme işlemine bakalım. Bu arada on beşi ona böldüm. bir buçuk. Burası yine bu kümenin elemanı değil. Yani kapalık özelliği yok. Toplam özelliğine bakalım. Herhangi iki tanesini toplarsam on, on beş, yirmi beş. Evet. yirmi, on beş yine burası sağlar. Yani kapalıdır. Yalnız üç olmalı. Doğru cevabımız C'dir. Şimdi iki tane bitkimiz var. A bitkisi, B bitkisi. A'nın normal boyu ne kadar? seksen. Her yıl ne kadar uzamakta? dört dört uzamakta. X yılda dört x uzar. Peki bunların eşit olma durumuna bakalım öncelikle biz. B bitkisi mevcut durumda ne kadar? otuz dört. Her yıl altı altı uzamakta. Diğer tarafa aldık iki x eşittir otuz dört. Diğer tarafa aldım. Buradan kaç geldi? Buradan kırk altı geldi. Her iki tarafı ben şöyle ikiye bölsem kaç olur? yirmi üç. Yani yirmi üçte ne olacak? Bunlar birbirine eşit oldu. Kaçıncı yıldan itibaren daha fazla olur? Yani bir sonraki yıl, o zaman yirmi dördüncü yılda burada B'nin A'dan daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla o zaman doğru cevabımız E olacaktır.
Şekil birde her satırda bulunan sayıların işaretleri kendi aralarında aynı olduğu söylenmiş. Biz şimdi şekil ikideki birinci şekle bakalım. Burada iki tane aynı şeklimiz var. Eksi eksi de olsa artı artı da olsa burada daima artı gelir. Peki çarpımları burada artı olması için kesinlikle burası o zaman ne olması lazım? Artı olması gerekiyor. İkinciye bakalım. Artı artı eksi olması için burası eksi olması gerekiyor. Eksi artı artı olması için mavinin de eksi olması gerekiyor. Peki buna göre aşağıdaki şekillerin hangisinde boyalı bölgelerin çarpımı negatiftir? A'dan başlayalım. A mavimiz negatifti. Buradaki kırmızı negatifti. Negatif, negatif. üç tane negatif varsa burası eksi olur. Yani zaten bu istenmişti. Bir de B'ye bakalım. Burada yeşilin biz artı olduğunu biliyoruz. Artı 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 oldu. Burası bir tane daha bakalım artı. Buraya biz eksi eksi demiştik. Çarpımları artı artı oldu. Yani doğru cevabımız A olacaktır. M N gerçek sayı olarak verilmiş. Çarpımın alabileceği en geniş aralığa bakalım. Şimdi pozitif olarak en büyük değer nereden gelir? Ya artı ile artıyı çarparız ya da eksi ile eksi. Burada eksi olmadığına göre o zaman beş çarpı altı otuz olur. Burada altı dahil edilmediğine göre o zaman otuz dahil edilmez. Alabileceği en küçük değere bakalım. Pozitif negatif çarparsak en küçük gelir. beş çarpı eksi yedi buradan da eksi otuz beş gelir. Bunlar her ikisi dahil edildiği için burası da dahil edilir. Yani eksi otuz beş kapalı. Buradan otuz açık olur. Buna göre doğru cevabımız B'dir. Yukarıdaki farklı kavanozumuz var. Burada birim maliyetinin sarının daha az olduğu söylenmekte. Birim maliyetine bakalım. Toplam fiyatımız ne kadar? dört yüz seksen gramda beş A artı yetmiş. Birim maliyeti dört yüz seksen grama böldüm. Burası daha azsa küçüktür. Diğer taraftan dört A artı yirmi üç bölü üç yüz altmış diyelim. Peki karşılıklı bakın yüz yirmiye böldüm üç, yüz yirmiye böldüm dört. Bundan sonra iç dış yapalım. üç ile çarparsak on beş A artı iki yüz on küçüktür. dört ile çarparsak on altı A artı. Buradan kaç gelir? doksan iki gelir. Peki on beş A diğer tarafa aldım A oldu. iki yüz on eksi doksan iki dersek buradan da kaç gelecektir? sekiz, bir, yüz on sekiz gelir. Peki en küçük tam sayı değeri kaçtır? yüz on sekizden büyük yüz on dokuz olur. Doğru cevabımız D'dir. A, B kümelerin aralıkları verilmiş. A birleşim B'de küçüklerin en küçüğü burada alınır. Küçüklerin en küçüğüne bakarsam eksi beş var. Y eksi dört var. Şimdi burada en küçüğü o zaman eksi on ise demek ki y eksi dört, y eksi dört eşittir eksi on olmalı. Y eşittir buradan da eksi altı olacaktır. Birleşimde büyüklerin en büyüğü alınır. Bakın eksi artı iki ve altı. Dolayısıyla dokuz alındığına göre o zaman altı olamaz. X artı iki eşittir buradan dokuz, x eşittir buradan yedi olur. Peki istenene bakalım. Eksi x yani eksi yedi ve y aralığı yani eksi altı. Eksi yedi eksi altı olur. Doğru cevabımız C'dir.
Şekildeki masanın ölçüleri beş birime on iki birim olarak verilmiş. Hemen beş, on iki, on üçten de bakın buradaki hipotenüsün köşegeninde o zaman on üç olduğunu söyleyebiliriz. Peki burada kırmızı ile örtüldüğü söylenmiş. Çapa bakalım biz. Çapımız ne kadar? X artı üç, x artı üç, iki x artı altı. Örtülebildiğine göre iki x artı altı o zaman büyüktür on üç olduğunu. Buradan da x eşittir yedi bölü iki, yedi bölü iki, üç buçuktan büyük olduğunu söyleyebiliriz. Bu bir. iki. Şimdi çapı dört x eksi sekiz olana bakalım. dört x eksi sekiz. Burası örtülenmekte. Dolayısıyla o zaman on üçten küçük olduğunu, dört x küçüktür yirmi bir olduğunu, buradan da x küçüktür yirmi bir bölü dört, yani beşten birazcık büyük beş nokta bir diyelim. Küçük olduğunu söyleyebiliriz. Peki alacağı değerler nedir? üç buçuktan büyükse dört olur, beş olur. Başka da olmaz zaten. dört ile beşin toplamı da bize dokuz verecektir. Doğru cevabımız A'dır. üç tane metro durağımız var. Şöyle aynı güzergahta üç tane durağımız A, B, C olsun. A ile B en yakın. Ben buna eğer X dersem, şimdi en uzak olan da bakın burası olacaktır. dört katından on iki daha az. Dolayısıyla X'i çıkarırsam burası da üç x eksi on iki olur. Normalde dört x eksi on iki idi. Birbirine en yakın iki metro istasyon arasındaki mesafenin kilometre cinsinden en geniş aralığı istenmiş bizden. En uzak mesafenin yirmi kilometreden az olduğu söylenmiş. Yani tamamını toplayalım o zaman. dört x eksi on iki küçüktür yirmi. dört x küçüktür buradan otuz iki. X küçüktür sekiz olmalı bir. iki. Şimdi burası bakın yakın. Burası daha uzak. Dolayısıyla sağdaki yani B C A B'den daha büyük olmalı. üç x eksi on iki büyüktür x diyelim. Buradan iki x büyüktür on iki, yani x büyüktür altı olacaktır. Dolayısıyla altıdan büyük sekizden küçük olduğunu söyleyebiliriz. Doğru cevabımız B'dir. Yukarıdaki eşitsizliğe göre A ile B'nin toplamına bakalım. A, B negatif olduğuna göre burası negatif. Negatiflerde eksi ile çarpıyoruz. Eksi A eksi B. Şimdi burada B A'dan büyük olduğuna göre pozitif aynen çıkar. B eksi A olarak. Peki C A'dan büyük olduğuna göre burası pozitif aynen çıkar. Eksi ile çarpıyorum. Eksi C artı A oldu. Peki A'lar gitsin, B'ler gitsin, ne kaldı? Eksi A eksi C kaldı. Doğru cevabımız D'dir. Bir mutlak değerin en küçük değeri tabii ki her zaman sıfırdır. Buna göre iki M eşittir beş N olmalı. Oran sorulduğu için M yerine beş, N yerine ben ikiyi yazabilirim. Yazalım. M yerine beş yazdım. Burası on artı iki. M yerine beş yazdım. beş eksi iki yani on iki bölü üç. O da bize dördü verecektir. Doğru cevabımız C'dir.
Yukarıdaki eşitliklerimiz birinciye bakalım. X eksi iki dışarı x eksi iki olarak çıkmış. Yani içerisinin pozitif olduğunu söyleyebiliriz. sıfır olma durumu var mı? Evet. Çünkü sıfır sıfır olarak dışarı çıkar. Yani x eksi iki sıfır ve sıfırdan büyük olmalı. X büyük eşit iki olmalı. Aynı mantıkla negatif e, eksiyle çarpılmış. Dolayısıyla burasının negatif olduğunu söyleyebiliriz. X eksi yedi sıfırda olma durumu var. X küçük eşit buradan yedi. X'ini birlikte yazarsam x yediden küçük eşit ikiden de büyük olacaktır. Kaç farklı tam sayımız var? iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Buradan da altı tane. Doğru cevabımız B'dir. Verilen bilgiye bakalım. Sivas'ın hava sıcaklığı sıfırın altında. Diyelim ki eksi iki olsun. İzmir en sıcak ve sıcak sıcaklığı da sıfırın üstünde. Diyelim ki kaç olsun? beş olsun. Uşak'ta burası Sivas'a göre mutlak değerce daha büyük. Yani burası üç olabildiği gibi eksi üç de olabilir. Peki buna göre hangisi her zaman doğrudur? bire bakalım. üçünün çarpımı sıfırdan büyük mü? Bakın ben burada eksi iki, üç, beş aldığımda her zaman doğru değil. İ çarpı S'ye bakalım. Yani bu ikisinin çarpımından negatif gelir. Evet, burası doğru. U ile S'nin toplamına bakalım. Buradan ikisinin toplamına bakın. üçe eksi iki alırsam burası bir oldu. Yani sıfırdan zaten büyük olur mutlak değerci olduğu için. X'in toplamı eksi üç ile eksi iki alsam eksi beş mutlak değer olduğu için zaten burası sıfırdan büyük olacaktır. Yani iki ile üç doğru. Doğru cevabımız E'dir. dört yüz metreden bir top bırakıldı. Şimdi yükseldiğimiz en fazla yüksekliğe ve en az yüksekliğe bakalım. Şimdi beşte biri ile dörtte biri arasında. Peki beşe bölersem ne kadar? Burası seksen santim. dörde bölersem burası yüz santim. İkisi arasında bir nokta olmalı. Şimdi ikinci keze bakalım. seksen olduğunda dörtte bir ile beşte biri arasında. dörde bölsem yirmi, beşe bölsem on altı, dörde bölsem yirmi beş, beşe bölsem yirmi, yirmi ile yirmi beş arasında. Şimdi alabileceği en küçük ve en büyük değeri bulduk. on altı ile kaç arasında? yirmi beş arasında. Şimdi burada öncelikle bu tip sorularda ortanca bulunur. İkisini toplayalım. Kaç oldu? kırk bir ikiye bölersem burası kırk bir bölü iki. İster buradan ister buradan herhangi bir yükseklik değeri aldığımızda, x değeri aldığımızda kırk bir bölü ikiye olan uzaklığı ne kadar olabilir en fazla? Aradaki fark kadar. Yani burası yirmi beş, burası da yirmi buçuk. Aradaki farkımız ne kadar? dört buçuktur. Yani o zaman dokuz bölü ikiden küçük veya eşit olabilir. Buna göre doğru cevabımız E'dir. Mutlak değerimiz pozitif bir sayıdan küçükse bunun artılısı ile eksilisi arasında değer alır. Yani yetmiş üç ile kaç arasında? Eksi yetmiş üç arasında değer alır. Peki on altıyı diğer tarafa alalım. yetmiş üç eksi on altı. on altıyı diğer tarafa alalım. yetmiş üç eksi eksi yetmiş üç eksi on altı. Peki değerini alacağı değerlere bakabiliriz şimdi. Eksinin farkını aldım.
Burası elli yedi oldu. İkisini de toplarsak buradan kaç geldi? Eksi seksen dokuz geldi. Alabileceği en büyük değerimiz kaç? elli yedi. En küçük değerimiz kaç? Eksi seksen dokuz. Yani eksiyle çarparsam artı seksen dokuz. İkisini toplarsak buradan da kaç geldi? yüz otuz, yüz kırk altı gelecektir. Doğru cevabımız A'dır. Mutlak değerimiz pozitif bir sayıdan küçükse bunun artılısı ile eksilisi arasında değer alır. Yani dört ile eksi dört arasında, M'in alacağı değerler de altı ile eksi iki arasındadır. altı, eksi iki. Eksi iki, altı. Peki burayı biz ne yaptık? dört eşit parçaya böldük. Zaten sekiz birimde aradaki mesafe. dörde bölersek iki birim. Yani sıfır, iki, dört, altı olacaktır. Bizden istenen bakın bu aralığa bakacak olursak iki ile kaç arası? dört arası, bunlar dahil. Doğru cevabımız D'dir. Sayı doğrusunda bir eksi beşi bulalım öncelikle. Eksi beş bakın burası olsun. En az sekiz birimse sekiz birim eklersem burası ne kadar olur? üç olur. sekiz birim çıkarırsam burası eksi on üç olur. Şimdi diğerine bakalım. En fazla on dört birim. on dört birim eklersek buraya kadar geliyorum. on dört ekledim, burası dokuz. Yani bu arada olmalı. Diğerine bakalım. Buradan da on dört birim çıkarırsam eksi kaç oldu? on dokuz oldu. Yani bu arada olmalı. Şimdi bakın beş sayısı eksi beş sayısı burada. Buradan bir tane x değeri aldığımda buradaki mesafe ne kadar olur? X arasındaki uzaklığa bakıyorum. X eksi eksi beş yani x artı beş. Kaçtan büyük olmalı? Aradaki farka bakarsam sekiz, sekizden büyük olmalı. Peki buraya kadar gelsem buraya kadar nedir? on dörttü. O zaman on dörtten de küçük olmalı. Buna göre doğru cevabımız C olacaktır. A B'nin tam sayı olduğu söylenmiş. P, A tek tam sayı, Q önermesi de B tek tam sayı. Buna göre P ve Q önermesine bakalım. bir, bir, sıfır, bir, bir, sıfır ve sıfır, sıfır olma durumlarına bakalım. Her ikisi bir olduğunda doğru olmalı. Diğer hallerde bunlar yanlış idi. Şimdi A'dan başlayalım. Her ikisi doğru olduğunda, tek tek olduğunda tek olur, doğru. Bir tanesi bakın çift olduğunda çift olur. Diğerleri çift olduğunda çift olur, yani yanlış olur. Buranın doğru olduğunu söyleyebiliriz. A B'ye bakalım. A artı B. Her ikisi bakın tek tek olduğunda çift oldu. Zaten burası e, tek deniyordu. Burası yanlış. Peki üçüncüye bakalım. Şimdi tek tek olduğunda burası tek olur. Yani o zaman burası doğru. Diğerine bakalım. Çift tek olduğunda, yani yanlışsa çift demektir. Dolayısıyla çift tek olduğunda çiftle teki toplarsam tek. Bakın burası doğru oldu. Burası yanlış. Yani o zaman yanlış oldu. Yalnız bir doğru. Doğru cevabımız A'dır. P önermesini niceleme sembolleriyle ifade edilmiş şeklinde bulmaya çalışalım. Bütünün bir sembolün böyle bir ters A olduğunu biliyoruz. Her gerçek sayının karesi, her x eleman reel sayı için karesi negatif değildir. Karesini aldık. Negatif değilse o zaman sıfırdan büyük ve eşittir. Burayı düzelteyim. Sıfırdan büyük ve eşit. Buna göre bakarsak doğru cevabımız E olacaktır.
Açık önermeyi sözel mantık dilinde ifade etmeye çalışalım. Burası bazı x eleman reel sayı, bazı gerçek sayılar. üç katından dört çıkarttığımda ondan küçük olduğunu söyleyebiliriz. Bazı gerçek sayıların üç katından dört eksi ondan küçüktür. Evet, bu doğru. Doğru cevabımız A'dır. A eksi bir bölü A dört ise A artı bir bölü A'nın alacağı değerler çarpımına bakalım. A eksi bir bölü A'yı ben şöyle A artı bir bölü A cinsinden yazabilir miyim? Karesinden ben eğer dört çıkarırsam A kare var, bir bölü A kare var. Burada eksi iki, burada artı iki var. dört çıkarsam diğer tarafa benzer. Eşit olur. Peki dördün karesinden on altı artı dört eşittir A artı bir bölü A'nın karesi. Toplamları yirmi oldu. Kökünü alırsam buradan da A artı bir bölü A eşittir. Eksi artı kök yirmi olacaktır. Çarpımlar da bize eksi yirmiyi verir. Doğru cevabımız D'dir. M ve N sayıları verilmiş. Buradaki ifadeyi ben açarsam birincinin karesi, ikincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı iki katı dört M N. Bunları toplarsak burası M eksi N'in karesi olacaktır. M'nin karesi, N'nin karesi eksi iki M N. Peki bu ikisinin farkını alalım. M'den N'yi çıkarttım beş. beşin karesi bize yirmi beşi verir. Doğru cevabımız C'dir. Yukarıdaki tahtadaki verilen bilgiye bakalım. A B'nin x birim olduğu, G F'nin de x birim olduğu söylenmiş. Peki sekiz çarpı sekiz, bakın burası beyaz bölgenin alanı altmış dört. Öncelikle birinci şu yeşil bölgeye bakalım. Burası x kare eksi altmış dört. İkinci yeşil bölgeye bakalım. Burası da x kare eksi altmış dört. Yani bunların o zaman toplamı nedir? iki x kare eksi iki tane altmış dört. Yani iki parantezinde x kare eksi altmış dört, x eksi sekiz ve x artı sekiz şeklinde yazabiliyorum. Doğru cevabımız B'dir. İki tane şeklimiz var. Şekil bire bakalım. Şimdi kenarı bir n olarak verilmiş. Karenin bir kenarı n. Küçük karemize bakalım m. Şimdi ben burayı kestim. İki parça ayırdım. Bunları birleştirdiğimde oluşan şekil nedir? Büyük kareden küçük karenin alanını çıkartmış oluyorum. N kare eksi m kare. İki kare farkından n eksi m ve n artı m olacaktır. Buna göre doğru cevabımız C'dir.